Ortamın ışığını biraz azalttım ve bakalım nasıl çalışacak. Değdiriyorum, değdirdim. Evet, 1,5 voltluk pil ile 12 voltluk şerit led yanmaz demeyin. Bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde.
İlk başta malzemelerimizi tanıyalım. Daha sonra uygulamamızı yaparız. Bir adet soğutucu, bir adet de vidaya ihtiyacımız var. Bir adet transistörümüz var. Değeri D718. Bir adet kondansatörümüz var. Kondansatörümüzün değeri 1000 mikrofarad 25 volt. Bir adet diyotumuz var. Diyotumuzun değeri 1N4007. Bir adet demir çekirdek. Bu demir çekirdeği eski bilgisayar güç kaynaklarınızdan rahatlıkla bulabilirsiniz. Biraz bobin teline ihtiyacımız var. Bunun ebatları 0,5 mm. Bir tane kağıt aldım. Bu kağıdın üzerine bobinimi nasıl saracağımı önce çizerek göstereceğim. Daha sonra hep birlikte bobinimizi saracağız. Şuraya bir yuvarlak çizeyim. Bu benim bu demir çekirdeğim olacak. Demir çekirdeğime bakır kablomu şöyle saracağım. Burası başlangıç kısmı olsun. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tur saracağım. Bir çıkıntı vereceğim. Burası 15 tur. Daha sonra bu bakır bobinin devamı şeklinde buraya da bir 15 tur saracağım. Buradan da çıkışımızı vereceğiz. Burası giriş, burası da çıkış. Yani 15, 0, 15 şeklinde bobinimi saracağım. İlk 15 turumu sarayım şimdi. Buradan tutup böyle birinci turum, ikinci turum, 3, 4, bu şekilde 15 tur saracağım. Evet, ilk 15 turumu sardım. Şimdi biraz pay veriyorum dışa doğru. Şu kadar pay yeterlidir. Şimdi bunun devamı şeklinde bir 15 tur daha saracağım. 1, şöyle ikinci turumuz. Bobinimi sardım. 15 tur sardım. Burada biraz çıkıntı verdim. Daha sonra bir 15 tur sardım ve bitiş ucumun çıkıntısını verdim. Bobinim bu şekilde olacaktır.
Şimdi bu transistörümü alacağım. Soğutucumun üzerine koyup vidasını sıkıştıracağım. İlk başta bu kondansatörümü aldım. Bu kondansatörümün kısa olan bacağını, yani eksi olan bacağını transistörümün 3. bacağına lehimleyeceğim. Şimdi diyotumu aldım. Bu diyotumun çizgi olmayan tarafını, yani bu siyah ucunu transistörümün orta bacağına lehimleyeceğim. Diyotumun çizgi olan tarafını, yani eksi olan hattını da bu kondansatörümün artı olan bacağına lehimleyeceğim. Bobinimi aldım. Bu bobinimin bir bacağı giriş, diğer bacağı çıkış. Bir bacağını getireceğim transistörümün birinci bacağına, diğer bacağını da, yani çıkış olan bacağını da getireceğim. Orta bacağına lehimleyeceğim transistörümün. Şerit ledimi aldım masama. Burada siyah kablo benim eksi hattım, yeşil kablo da artı hattım. Bu siyah olan kabloyu, yani eksi hattımı transistörümün 3. bacağına, yeşil olan kabloyu, yani artı hattımı da bu kondansatörüm ve diyotumun birleştirmiş olduğum bacağa lehimleyeceğim. Şimdi bir parça siyah bir kablo alıyorum. Bu kablomu da transistörümün 3. bacağına lehimleyeceğim. Bu da benim eksi giriş ve çıkış hattım olacak.
Son olarak bir tane kırmızı kablo alıyorum. Bunu da bu bobinimin bu 15 0 15 şeklinde sarmış olduğum şu 0 bacağına lehimleyeceğim. Bu da benim artı giriş hattım olacak. Böylelikle tüm bağlantıları sağladık. Şimdi de geçelim test aşamasına. Şöyle pilimi alıp sizlere göstereyim. Pilim 1.5 volt. Şimdi bunu devreme ilave edeceğim. Bu siyah kablo benim eksi hattımdı. Bu kırmızı kablo da artı hattımdı. Şu an bakalım. Evet, şerit ledimizin yandığını gördünüz. 1,5 voltluk pil ile şerit led nasıl yakılır? Bugün onu öğrendik. Işığı komple mi kapatsam diye düşünüyorum. Ortamın ışığını biraz azalttım ve bakalım nasıl çalışacak. Değdiriyorum. Değdirdim. Evet. 1,5 voltluk pil ile 12 voltluk şerit led yanmaz demeyin. Bu şekilde çalışıyor.